Soma Termik Santrali'nin bacalarından çıkan küller hem çevre kirliliğine hem de insan sağlığına zarar vermeye devam ediyor. Somalı vatandaşlar özellikle son 6-7 aydır santralin daha fazla kül yağdırmaya devam ettiğini belirterek sağlıklarını tehlikeye atan bu durumun bir an önce çözülmesini istedi.
Buradan çok şikayetçiyiz bu külden dolayı. Her gün arabaların üzerlerine bir karış, bir parmak kül oluyor burada. Her gün.
Kül nereden geliyor?
Santralın bacasından geliyor buraya. Tamamen salıyorlar bu külleri. Bu küllerden dolayı çok rahatsızız burada. İnsan sağlığı açısından zarar olmaz olur mu ya? Bunlar solunum yolları, diğer her türlü hastalığın şeyi. Vallahi bu bacalar yapılalıdan beri böyle. Ama bir ara bu kadar salmıyorlardı. Şurada 2 seneden beri çok salınıyor bu.
Affedersiniz, balkonlara çamaşırlar dahi serilmiyor. Gördünüz. Süpürge bir sefer çektim, bir parmak toz. Eskiden beri 90 senesinde bacalar kuruldu. O zamandan beri devam ediyor. Hep duyuyoruz. Filtre konacak, kapanacak. Durum böyle. Aynı Dilovası gibi. Sen hurda fabrikalarından pislik akıyor, insanlar nasıl kanser? Burası da aynı.
En büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi Soma'daki santraldan dolayı çıkan kül problemimiz var. Burası en yakın oturulan yer yani semt, istasyon mahallesi burası geçiyor. Buradan hava sakin olduğu müddetçe, hava sakin olduğu zaman direkt yani hemen buraya yağıyor. İşte mesela arabalarda en büyük problem kendi sağlığımızda. Nefes almakta zorluk çekiyoruz. Nefes alırken böyle insanın genizi yanıyor. Bak o derece yani böyle.